Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Yeni bir hafta, yeni konularla sizlerle birlikteyiz. Ahmet Bey, nasıl geçti haftanız?
Valla işte geçen hafta seninle beraber olduğumuz bir Volkswagen ID lansmanı yaşadık.
Evet.
Ben de bugün öğlen saatlerinde Barcelona'ya gidiyorum. Citroen C4'ün ve C4 versiyonlarının testi var Barcelona'da, söyleme sayıp.
Hı hı. Ne güzel. Biz gelemiyoruz ama size iyi <laughs> Ne yapalım?
Ondan sonra geleceğiz. Öyle. Ne yapalım?
<laughs> Öyle diyelim.
Kontenjan meselesi diyelim. <laughs>
Önümüzdeki hafta o zaman C4'te bizim konumuz, yani bir konu başlığımız olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, C4'ten de bahsederiz sonuç itibariyle ama aradan tabii bir hafta geçmiş olacak.
Tamam, şimdiden.
O zamana kadar neler olacak, neler bitecek. Biz seninle geçen hafta ilk bu formatta başladık.
Evet.
Sen nasıl tepkiler aldın? Önce ben sana sorayım, sonra sen bana sorarsın. <laughs>
Tamamdır. Ben sosyal medya tarafında özellikle çok güzel yorumlar aldım. Yani herkes sizle birlikte yapacağım programla ilgili hep olumlu görüşler oldu. Heyecanla bekliyoruz dediler. İzlediklerini hani bazı yerlere özellikle sizin BYD tarafında yaptığınız yorumlarla ilgili de detaylar geldi.
Eyvah.
Yani geldi detaylar. Peki sizin tarafınızda nasıl oldu yorumlar?
Ya, bir kere şimdi şöyle şunu fark ettim. Aslında tabii özellikle hani bir kadın olsun, kadın yorumcu olsun diye yapmadım onu ama hani şöyle bir baktığım zaman hani senin bu kriterlere uyduğunu ve bunları hani seninle konuşabileceğimizi düşündüm ama diyorlar ki şimdi ben biliyorsun sektöre şu anda sektörde 20-25 kişi neyse, yani ben otomobil gazetecisiyim diyen kim varsa bizim Oto Haber'deki o şeyimizden geçti.
Hı hı. Evet.
Süzgecimizden diyeyim.
Hı hı.
Beraber çalıştık ve birçok insanın otomobil gazetecisi olmasına vesile oldum bir şekilde. Oto Haber'in başında olan bir adam olarak.
Evet.
Ya şimdi de böyle bir kadın yorumcu da kattın diyorlar ama bu bence gayet iyi de oldu. Çünkü bakarsan geçen sefer de konuşmuştuk.
Güzel.
Daha çok kadınlar böyle bir tanıtım, işbirliği ve influencer olarak bulunuyorlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada hani bir kadın yorumcu olması daha bence az bulunan ve o anlamda da değerli oldu.
Evet.
O açıdan da sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kimisi de diyorlar ki senin yanında oturup da senin söyleyeceğin şeylere ortak olup da kendini yakacak kimi buldun diyorlar ama böyle bir şey yok tabii ortada.
Yok değil. Zaten gazeteci kimliğim var benim. Hani hepimizin yorumları var. Sizin keskin yorumlarınıza eşlik edeceğim de olur. Belki farklı görüşüm de olur. Zaten sizin de bunlara saygı göstereceğinizi bildiğim de için. O yüzden benim için büyük bir keyif.
Aynen, bence de. Benim düşüncem beni bağlar.
Sizin, benimki kesinlikle.
Senin düşüncen seni bağlar diye burada keselim bence.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Ama yorumlar güzel olacak. O yüzden izlemeye devam edin derim. O zaman geçtiğimiz haftaki programımızdan sonra en çok BYD konuşuldu. Sanki buna bir cevap niteliği olmuş gibi de BYD'nin genel müdürü İsmail Ergün bir programa katıldı.
Evet. Bugün bir açıklama yaptı.
Evet.
İstersen ona bir bakalım.
İyi olur. Sizin çünkü yorumlarınıza cevap niteliği de benziyordu.
Evet. Ben şimdi aslında bunları böyle söyleyince zannediyorlar ki ben böyle BYD ile içli dışlıyım.
Hı hı.
Aslında öyle bir şey yok. Ben hani öyle BYD'nin hiçbir yurt dışı mesela lansmanına gitmiş bir insan değilim bunları söyleyerek. Ya da BYD ile özel bir haber çalışması proje yapmış değilim.
Hı hı. Hı hı.
Oradan bir ek gelir de sağlamış değilim.
Hı hı.
Vesaire hani öyle bir hani BYD ile bir maddi manevi bir bağım yok benim ama haksızlığa olan bir tahammülsüzlüğüm var.
Bu algı olmasın.
O yüzden BYD'ye haksızlık yapıldığını söylemiştim ve o yüzden karşı çıkmıştım.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi de İsmail Ergun da diyor ki bütün diyor o sosyal medyadaki tepkilerin dışında çok diyor olumlu biz şeyler aldık diyor, sonuçlar aldık biz diyor.
Hı hı.
Bütün diyor modellerimizde çok büyük ilgi var. Diyor Aralık'ta 6500 adet sattık. 2025'te 50.000 adede ulaşabiliriz diyor.
Evet.
50.000 adet. Yani ciddi bir bu bence hani ilk 5'i sıralamaya girecek olan bir şey.
Ciddi bir hedef koyuyor şu anda. Zorlar. Evet.
Sonra diyor ki bunu da ben hani söylemiştim hiç kimse bir şey bilmeden bir şeyler söylüyor diye.
Evet.
Diyor ki tüm gümrük vergisi, ek vergi ve distribütörün kendisine ait olan 20 servis açma zorunluluğundan muafız diyor.
Hı hı.
Bu fabrikadan dolayı.
Hı hı.
Fiyat tartışmalarına katılmıyorum diyor. Türkiye şartlarında kendi segmentinde en ulaşılabilir fiyatlarla araç satıyoruz diyor. Zaten bu 6500 kişi de affedersin de enayi değil herhalde değil mi? Yani hani başka aynı aracı daha ucuza almak varken öyle bir şey var.
Mutlaka araştırmıştır. Evet.
Dolayısıyla hep benim söylediğim bir şey daha vardı.
Hı hı.
Ona yakın bir şey söylüyor. Diyor ki Çin fiyatları ile hatta bazı Avrupa ülkeleri ile fiyatları karşılaştırmak doğru değil diyor. Ben de zaten şunu söyledim. 20 yıldır ya da 30 yıldır otomobil gazeteciliğinin içinde olan bir insan olarak şimdiye kadar böyle bir örnek görmedim. Kimse işte Opel Almanya'da şu kadara satılıyor, Citroen bu kadara satılıyor, burada bu kadar satılıyor diye bir şey yapma.
Evet.
Sadece bu BYD'ye özel bir şey oldu. Dolayısıyla gayet olumlu şeyler söylemiş.
Hı hı.
Durumlar da bu şekilde. Yani BYD'de bugün açıklama yapmış. Sanıyorum ileride bizim Otomobil Gazetesi'ne de konuk olur İsmail Bey.
Muhtemelen.
O zaman daha farklı konulara da değiniriz diyelim.
Muhtemelen. Evet. Dediğiniz gibi bu 50.000 hani Aralık ayında, Kasım'da yapmış oldukları lansmanda 6.000'i geçeriz dediler. 6.500 yaptılar. Şu anda da 50.000 diyorlarsa hani benim düşüncem talebe göre bu rakamı belirlemişlerdir.
Evet. Kesinlikle. Aynen.
O yüzden belki yıl sonunda da yorum yaparken bu rakamı da değerlendirecek olacağız.
Aynen, aynen. Aynen. Yani o 50 bin biraz da bence iyimser bir rakam da olabilir.
Olabilir.
Hani ya 50 bin dedik de rezil olmayalım düşüncesi de vardır mutlaka. Çünkü biraz biliyorsun hep böyle hani kısarak söylüyorlar her şeyi.
Muhtemelen. Evet.
İşte pazar daralacak diyorlar ki pazar açıldığı zaman herkes rahat etsin diye.
Üstünü bile görebiliriz. Rezil olmadan üstünde.
Ya BYD konusu böyle. Bence bugün de yaptığı açıklamayla da
Daha da netleştirmiş oldu İsmail Ergün.
evet.
Peki Ahmet Bey, geçtiğimiz hafta döndük. Volkswagen markası yeni elektrikli ailesi ID'yi tanıttı. 3 farklı segmentte, 3 farklı modelle tanıştık, sürüşler yaptık.
Evet.
Çeşme, Alaçatı, Urla çevresinde. O zaman önce sizin yorumlarınızı alalım.
Evet, ben de yani uzun zamandır Volkswagen zaten böyle bir kendi kabuğu içinde gibiydi sanki.
Modellerle ilgili, fiyatlarla. Hı hı.
Çok fazla lansman yapmadı. Sınırlı sayıda kişilerle yaptı vesaire. Şimdi baktığın zaman 30-35 kişilik bir gazeteci grubunu ağırladı.
Evet.
Ve işte ID7, ID4 ve ID3 ortaya çıkardılar. İşte Genel Müdür Cino Bey'in de katılımıyla oldu.
Evet.
Ben hepsini hem ekibi hem de Cino Bey'i çok pozitif gördüm ve o hani elektrik enerjisi onların içine geçmiş gibi sanki, değil mi?
Evet.
Böyle bir şeyler yani çok dinamikler vesaireler.
Evet, evet.
Geç girdi Volkswagen elektrikli pazarına ama bence hani doğru araçlarla girdi.
Hı hı.
Orada en büyük bence amiral gemisi ve parçayı toplayacak olan ID7 bence.
Aynı fikirdeyim.
Passat'ın elektriklisi olarak nitelendiriliyor.
Evet.
Hem teknolojisiyle hem fiyatı tartışılır ama o fiyatı verecek olan çok insan var olduğunu biliyorum.
Vardır.
Özellikle de menziliyle.
Hı hı.
Diğerlerinin menzilini belki tartışabiliriz ama hani ID7'nin menzili tartışılmayacak ölçülerde.
Evet.
Bir de senle de orada beraber sürüş yaptık.
Hı hı.
Hatta beraber bir fotoğraf çektirdik ki
Paylaşabilmek için.
<laughs> Çeşme'deki tek fotoğrafımız havaalanında oldu.
<laughs> Olsun.
Dolayısıyla diğer gelecek olan ID'nin diğer versiyonlarıyla bence Volkswagen elektrikli de düğmeye basacak.
Hı hı.
Çünkü Volkswagen markasının çok tutkunu var. Passat tutkunu vardı, Golf tutkunu vardı, Polo vardı.
Evet. Evet. Türkiye'de kabul görmüş bir marka çünkü bekleniyordu şu anda bir elektriklilerde ne yapacağı.
Çok aynen. Yani öyle bir hani alırsam Volkswagen alırım diyen birçok kitle var.
Evet, kitle.
Dolayısıyla elektrik orada biraz boş kalmıştı.
Hı hı.
Şimdi bence gayet şık. Özellikle teknolojisine bayıldım ID7'nin. Far teknolojisi, güvenlik teknolojisi, sürüş teknolojisi inanılmaz güzel diye bitirelim.
Evet. Keyif aldınız.
Evet, çok. Evet, aynen öyle.
Yani benim açımdan da orası hani keyifliydi. Ben biraz da kadın gözünden değerlendirecek olursam ilk dışarıdan baktığımızda bir elektrikli otomobil olarak gözükmüyor. Hani sanki içten yanmalıymış gibi ama içinin tüm teknolojisi bir elektrikliye uygun.
Evet.
Benim de menzil çok dikkatimi çekti. Fiyat konusunda da rakiplerine baktığımda hani makule yakın bir rakamlardaydı. ID7 sedan severleri mutlu edecek bir model olarak geldi. Çünkü çok fazla yok. Daha SUV ağırlıklı gidiyordu.
Evet.
Bu açıdan da ben biraz fark yaratacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi bugün de bir haber daha geldi BYD'den. O da Mart ayında bir sedan modeli çıkacak.
Evet. Yeni modelini.
Dolayısıyla sedana biraz daha böyle bir sanki, çünkü Türkiye sedan ülkesiydi. Bu hani genlerinden bence vazgeçeceğini sanmıyorum.
Evet.
SUV olduğu için SUV satılıyordu diye düşünüyorum.
Geçen hafta bunu size demiştim. Acaba SUV var diye mi artık SUV diyoruz yoksa sedan olmadığı için mi?
Evet. Aynen. Senin dediğin doğru çıktı bir haftada.
<laughs> Çok sevindim. <laughs> Hızlı bir yorum oldu. O zaman Ahmet Bey, genel olarak yorumları aldık bu hafta.
Evet.
Şimdi sizleri Citroen için uğurluyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz. Söylemek istediğiniz farklı bir şey var mı?
Tek bir şey kaldı. Onu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bu notlarımda vardı. Ben geçen hafta biliyorsun Tofaş'tan bahsederken Tofaş'ın durumu içler acısı demiştim.
Evet. Evet.
Onu aslında tabii fabrikanın verilerine bakarak söyledim ama asıl vurgulamak istediğim şey orada eksik kalmış.
Hı hı.
Şu anda Fiat'ın durumu da, yani Türkiye'de satış yapan Fiat'ın da aynı şekilde iletişimi yerlerde sürünüyor.
Çok farklı değil. Kesinlikle katılıyorum.
Satış dersen bir tane Egea'dan başka hiçbir şey yok. Çok satıyor ama başka bir şey olmadığı için çok satıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani Tofaş'ta Fiat'ın durumunu çok ayrı tutmuyorum aslında. Orada Tofaş derken Fiat'ı da içine katmıştım.
Fiyatı.
Orada da öyle baktığınız zaman mesela Fiat'ın birebir rakibi Renault.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Renault'a bakıyorsun. Yılda 10 tane lansman yapmış.
Evet.
10 lansmanda da ayrı bir masraf yapmış.
Performans.
Ayrı bir emek sarf etmiş.
Kesinlikle.
Çok büyük bir özveri var işin içerisinde.
Kesinlikle.
Onun dışında işte yurt dışı, yurt dışı lansmanlar, haberler, röportajlar, yeni modeller, ortalık yıkılıyor.
Evet.
İletişim, reklam çalışmasında da aslında bakarsan otomobil gazetecilerini ve otomobil mecralarını içinde olan ve destekleyen bir tavrı var.
Gereken. Evet. Hı hı.
Ondan sonra birebir böyle bir dirsek temasıyla gidiyor.
Hı hı.
Rakibi genel müdüründen pazarlama müdürüne, iletişim müdüründen iletişim sorumlusuna kadar bir gazeteciyle bir araya yan yana gelecekler diye yürekleri hopluyor. Yani göz göze gelmiyoruz. Yani bırak şey yapmayı.
Hı hı.
Yani hani reklam alalım, bilmem ne yapalım falan filan değil. Görüş alamıyoruz.
Evet.
Haber alamıyoruz.
Medya marka ilişkisi sıfır.
İletişimsizlik yerlerde sürünüyor.
Kesinlikle.
Ya, yoksa onu söylüyorum. Yoksa onun dışında ama baktığın zaman ikisi rakip mi rakip ama birisi öbürünü sabah akşam dövüyor bence.
%100.
2024'te böyle geçti. 2025'te de şimdi böyle geçecek. Yani Renault'dan ya da Renault Grup'tan diyeyim, Dacia'dan haberler ve iletişim şeyi akarken öbür tarafta derin bir ölüm sessizliği diyeyim ya da hani derler ya ölü toprağa serpilmiş diye.
Ben bu yorumlarınıza hani
Bunu söylemek istedim çünkü hani Tofaş deyince orada eksik kalmış.
Fiat, evet. Bunu da ekleyelim.
Durum bu. Evet.
Çok doğru Ahmet Bey.
Bu haftalıkta benim söylenmem bu kadar.
Bu kadar deyip
<laughs>
<laughs> teşekkür ediyoruz o zaman sizlere tekrardan. Size iyi yolculuklar diliyoruz. O zaman önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Evet efendim, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.